Evet, şimdi program başından beri konuşmayanlar arasında, konuşmayanlar arasında bulunan Berrak Tüzünataç'la devam ediyoruz.
Oley.
Berrak diyor ki röportajına, dizide oynadığım karakter, ki bundan biraz konuşacağız. Acaba dizi görüntülerini biz üzerine konuşurken sessiz olarak verebilir miyiz? Çok baskın, sert bir baba etrafında dönen bir ailenin kendi yolunu çizebilme lüksü olan tek ferdi. Çok özgür değil ama sanatçı ruhlu, yaratıcılığın defolarını taşıyan, bu arızaları barındıran ve dolayısıyla bazen insanlarla çatışan fakat duygusal yanını da göstermeyen biri. Ne kadar çok şey üstlenmiş bir rol olmuş bu yahu.
Ya. Evet.
Hı?
Evet, hakikaten öyle yani.
Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Çok tatmin edici bir cevaptı. Seyrettiniz mi hiç dizisini, Affedilmeyeni?
Hayır. Maalesef.
Reha abi siz seyrettiniz mi? Siz seyrettiniz mi efendim?
Niçin seyretmiyorsunuz?
Seyrettiniz mi? <laughs> Yalan söylüyorsunuz.
Her şeyi seyreder.
Doğru söylüyorsunuz.
Seyrediyorum. Hep seyrediyorum, doğru söylüyorum.
Gerçekten mi?
Evet.
Aa, çok memnun oldum.
Evet.
<laughs>
İlginç. <laughs> Ya bayağı seyredilen bir dizi canım ya.
Evet yani.
Ben de izlemiştim de izlememiş gibi. <laughs>
Evet.
Hakkı abi siz gördünüz mü Berrak dizide?
Evet, evet.
Ne düşünüyorsunuz?
Ben merak ediyorum. Benim hoşuma giden bir tavrı var, bir tutumu var oyuncu olarak yani. Şimdi o ilk defa böyle daha bir daha önce bir dizide gördüm ben seni.
Evet.
Yani birdenbire Türkiye'de bir flash yapmak, bir çıkış, herkesin böyle bir çabuk tanınmak alkışlanıyor da öyle değil.
Evet ben de. Evet.
Bir kararlı hali var. İlk anda çok taviz de vermeyen. Ben kendini kullanışını sevdim oyuncu olarak. Ama daha bunun işin başındayız yani.
İlginç bir tabir aslında. Çok da söylenmez. Kendini kullanışını sevdim oyuncu olarak.
Evet. Evet, ben, evet.
İlginç.
Bana iyi gel. Şeyde de var o tavrı ama. İnsanın o yapısında var zaten. O yarışma programı yapıyor, orada da var. Yani böyle dizilik var ya herkes.
Hakkı abi görüyorsunuz, her şeyi takip ediyor Hakkı.
Ama Hakkı abi dizi seviyor. Siz Gülseren Hanım'la evde sürekli dizi izliyorsunuz ve yazıyorsunuz zaten.
Seviyor. Evet, evet. Evet. Ay bizim işimiz bu. Eski gazetecilerin bir alışkanlığı.
Dizi
Türkiye nereye bakıyorsa biz oraya bakmak zorunda hissederiz kendimizi.
doğru söylüyorsunuz.
Evet. Yani bir snopluk şansımız yoktur.
Ya.
Biz de Türkiye nereye bakıyorsa aksine bakıyoruz. Yeni gazeteciler.
Biraz iyi. O da bir ihtiyaç. O da bir ihtiyaç.
Oray da New York haritasını <laughs> ezberliyor.
Peki, şöyle bir şey söylüyorsun yine. Oynadığımız rolleri biz yazmadık ve bizden esinlenerek yazılmadı. Ama yine de Duygu karakteriyle ilgili ortak bir noktam var. Onun kendi şartlarını yaratmak için mücadeleden kaçmayışı bana benziyor diyorsun.
Şimdi şöyle bir durum var. Bu dizilerle ilgili röportaj yapıldığında illaki şu soru soruluyor. Karakter size benziyor mu? Dolayısıyla bir cevap düşünüyorsun. Böyle bir cevap çıkıyor.
Hayır, çünkü bazı dizilerde oynayan dizideki karakterin de kendisine benzediğini sanan, daha, daha doğrusu kendisinin o karaktere benzediğini sananlar ve daha sonra o karakter olduğunu iddia edenler olduğu için...
Ama bir yandan da bu... Hayır, bir yandan da bu kurduğum cümleye inanıyorum yani. Hakikaten oynadığım karakter de öyle bir kız, ben de öyle biriyim. Kendi hayat...
Yok ya.
Evet. <laughs>
Hmm.
Ya.
Berrak için bir şey daha söyleyebilir miyim?
Buyursunlar efendim.
Alınmazsınız değil mi? Sen de oyuncusun çünkü.
Ben niçin alayım efendim? Benim ne ilgim var yani?
Peki, söyleyeceğim laftan.
Ben alınacak mıyım?
Hayır, söyleyeceğim laftan. Ben onun ilk mülakatlarını okuduğum zaman bu, yani aynen aklımdan geçtiği gibi söyleyeyim. Bu kız akıllı bir kız diye düşündüm. Zekası var. Şunu çok iyi bilmiyorum. Zeka oyuncu için faydalı bir özellik midir? <laughs> Yoksa insanı yolda keser mi onu bilmiyorum. Hakikaten bunu söylemek istedim. Buyurun.
<laughs> Hay Allah.
Çünkü Okan Bey, çünkü Elia Kazan'ın Marlon Brando gibi oyuncular için bunlar biraz hayvandır lafı beni çok ilgilendiriyor.
Buyurunuz efendim.
Çünkü oyunculuk bedenle çok alakalı bir şey.
Kesinlikle.
Evet, yani orada o, onu evet, onu orada çözemiyorum ama bir tereddüdüm var.
Ama akıl beden uyumuyla tabii ki.
Sanki yani ben çok da oyuncu tanıyorum. Biraz zeka fazlası var gibi geldi bana. Durum bak.
Berrak.
Evet.
Efendim çok...
Şimdi bu iltifat.
<laughs>
<laughs> Laf karışık çünkü.
Ne diyeceğimi bilemez hale geldim.
Ama düşündüğümü söylüyorum, düşündüğümü söylüyorum. Böyle düşünüyorum, seyrediyoruz beraber.
Peki sen bu diziyi nasıl buluyorsun? Oynadığın diziyi.
Ee, ya kendi yaptığın şeyle ilgili böyle çok iyi, aman da şahane falan demek çok şey gelmiyor bana.
Hep gelenler bunu anlatıyorlar da onun için.
Ama yani ne kadar e, ya ben öyle dedim diye ikna edebilirim bilmiyorum. İzleyerek herkesin karar verebileceği bir şey ama biz tabii ki çok uğraşıyoruz. Çok mesaimizi harcıyoruz, enerjimizi, elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.
Evet, bu Hakkı abi haklısınız. Fazla akıllı yani bir, bir süre sonra insanlarda hani...
Seviyorsun içinde bulunmayı ama dizinin.
Evet.
E tabii ki yani yapmak istediğim işi yapıyorum sonuçta.
Belki de akıllı olduğu için ve bu pek istisnai bir hal oldu.
Yok mu şöyle güzel laflar? Çok keyifli bir ekip çalışması oluyor.
İstisnai hal.
<laughs> Kendimi onun yerine koyuyorum. O oldum sanıyorum. Bir anda çekim bitiyor.
Her yere taşıyorum yanımda.
Bir bakıyorum o değilmişim oluyorum.
<laughs>
Her yere gidiyorum onunla. Her şeyi yapıyorum. Peki. Tekrar diziye döneceğiz. Şimdi Sayın Reha Muhtar'ın sprint soruları geliyor. Alright. Alright.
Ben bu popa nasıl uyduracağım?
Peki. Peki. Volkan ve Berrak. Volkan. Volkan ve Berrak. Sen bir şey söyleyeceksin, Berrak da tekrar edecek. Al. Bir şey söyleyeceksin, tekrar edecek.
Ben tekrar
Evet. Hadi. Bir tane tekrar edecek. Hadi. Aa, ses, evet.
O söylüyor, sen tekrar ediyorsun.
Onlar oluyor bak. Biraz insan.
Oh.
<laughs>
Evet.
Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur. Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur. Katibim, aha, katibim, aha, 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 aha. Hey, hey. Yeah. Oh, oh. Oh, oh. Na, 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 na. Na, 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 na.
Machine in my hand, machine in my hand. It hurts me, it kills me. This fucking machine in my hand. Machine in my hand, this machine in my hand. It hurts me, it kills me. This fucking machine in my hand. Machine in my hand, machine in my hand. It hurts me, it kills me. This fucking machine in my hand. Machine in my hand. Hurts me, it kills me.